Sanki altta buggy vardı lan. Aa, jip var aşağıda.
Ha jip var jip var.
Ha, jip var abi. Evlerin önünde.
Tamam jip var.
Jipi görmedik ki.
Jipi gördüm abi. Şu kadar.
Birimiz sola gidelim, birimiz sağa gidelim, birimiz eve gidelim. Hangisine yapalım?
Tamam soldan gidiyorum ben abi.
Bak ben binaya giriyorum.
Ne?
Ben de binaya giriyorum.
Tamam tamam. Tamam ben sol.
Serdar eve girsin, ben sağa gideyim o zaman, tamam.
Tamam abi. Yani AKM'yle oyun aldık ya.
He lan. Ya işte bazen de bütün silahları buluyorsun, yine oyun alamıyorsun.
Aynen öyle abi. Bu doğru.
Ya bugün bir ibnelik var. Ben hiçbir şey bulamadım.
Ben de bir şey bulamadım ki.
Valla bende de UMP'nin M16A4 var.
Bende mini var, bir de şey var, Uzi var.
Yani koskoca bina. Bir tane keleş çıktı abi. Bir tane de şey, defe çıktı. Yani. Bir tane 762 silahla oynuyor.
O zaman inşaat doludur ha.
Burada bir şey, aynen burada bir şey yoksa şu an
Yok, oraya kimse gelmedi ki.
hani şey bulmamışlar ya abi.
Yok dolu derken şeydir yani silah vardır. Şeyi vardır.
Olabilir, mantıklı.
Ha, boşsa.
Ahmet abi benim sol tamam.
Hadi gidelim inşaat.
Serdar da tamam biz gidelim.
Yine
Benim burada aynı. Bir şey çıkmadı.
bir tane benzin aldık.
Bir seviye 3 kaskının şey aldım. Çanta. Başka bir şey yok.
Bende birinci seviye yelek var ya. Birinci seviye.
Demek ki benim bura şanslıymış bayağı.
Valla
Abi
benim 3 seviye kalk.
siz gidin inşaata. Ben de o gördüğümüz halim
Seni bekleyelim biz seni.
Bari gelmeden şey yap.
Biz seni bekleyek.
Ne yap?
Sen arabayı al gel. İçeride adam varsa bir de.
Ha belki olur aynen. Abi girişte ben beklerim abi. Şeyin önünde biri var ama. Birine sıkıyor o. Bana mı sıktı abi?
Ahmet abi
Bir boş param yok ya.
evlere bakın mı İbrahim
Kanka bence o sağdaki evleri bir dolan ya. Bence.
bir bakayım gelin ben ya.
Hakan baksana ne var burada Hakan? Ona bak bir gelmeden.
Abi AKM var ya.
Bazen M4 duruyor bazen. M4 olursa al.
Ha, AKM var abi. Ben bastım abi.
Ben de basıram.
Basma lan. Sen niye basacaksın? O ne lan? Ya hele bu botun sıkma şekline bak ya.
Nerede lan? Bir bak neyi var kankanda.
Bu ne ya? 762 ne ama var.
Tamam gel. Ondan bende de var aynısından.
Aa, orada bir tane daha var abi.
Gel bunda şey var. Bunu al Serdar. Araba gitmiyor. Şuradan karşıya geçecek.
Aynen köprüden geçelim abi. Ama bu hangara bir tane bak. Bir şey var.
Tamam.
Bu normal adam değil. Bu bayıldı. Bu normal adam.
He la. M4'ü var, alacak mısın?
Nasıl nerede?
Ben alayım M4'ü. Aldım Serdar.
Al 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 ya.
Tamam, Serdar aldı.
İstersen veririm abi.
Değil kanka.
Yok yok. Bende Scar var.
Bunun arkadaşı burada yok ha, bayıldı bu direkt.
Ulan ben...
Ya onlar zaten demek ki sesi duymuşlardır belki Ahmet'e.
Arabayla çıktılar arabayla.
Buraya mı geliyorlar?
Nereye gidirler?
Adamlar burada, adamlar burada, adamlar burada.
Kanka
Gelin.
köprüden geç.
Onlar burada.
Nerede?
Bir de önemli 96.
Ayıp. Baydı.
Bunlar bayıldı.
Bayıldı, bunların kankaları var ya.
M4'ü var Ahmet abi oğlum.
Geliyor.
Babam M96 al.
4x var bunda.
Ulan bir M4 de bunda varmış ya. Bunu da ben alayım bari ya.
Hani M4 yok oğlum bunlarda.
Abi var.
Babam bunda vardı, aldım.
Aldın mı sen? Tamam o zaman.
He aldım abi. Sen alacak mısın? Ben sana geçeyim.
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Tamam, şu araya bak, şu araya dur. Ha, buraya dur.
Marked a location.
Tamam.
Ya burada kal. Dur burada.
Oğlum o yeleği ben niye atamadım?
Tamam, daha dursunlar. Şimdi adamlar bak.
O zaman Ahmet abi sağımız dolu.
Abi kaskı atabilirim, yeleği atamıyorum.
Solumuz.
Adamı gördüm. Şunu vurabilir misiniz?
Abi şöyle ben.
Nerede abi?
Marked a location.
Dur. Kulübenin içinde.
Ben göremiyorum ki abi.
Kulübenin içinde.
Kulübeye mi girdi ki lan? Oradaydı ya.
Zaten iki kişi kalmış ha, ona göre oynuyor. Ahmet abi.
Vallahi.
Ha.
Valla alana girmemiz lazım bizim.
Ya kulübenin orada hiçbir hareketlilik yok abi.
O zaman o sağ tarafta Ahmet abi senin dediğin.
Hakan gel, şu evlere gireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Gel Serdar arkadan gel kanka.
Adamlar drop'un orada olabilir. Drop'un orada.
Gençler. Drop'un oraya gidelim.
Efendim abi. Tamam.
Ama bakalım.
Drop'a mı gidiyoruz abi?
He.
Bir dakika içecek içiyorum.
Abi seni gördüğün adam nerede Ahmet abi? Dedi.
Bilmiyorum ki, yanlış mı gördüm ya.
O pusuya musuya düşmeyek de.
Şu eve bakalım, bir evde kimse var mı?
Gördüm. Karşı yardım. Karşı yardım. Karşı yardım.
Gördün mü adamları?
Karşı nere la?
Bak şurada ha. Bak bak şurada.
Neredeler?
Bakın lan ha. Şurada.
Enes dur oğlum. Kaç kişiler?
Ha, gördüm ama Ahmet abi bizim karşıya geçmemiz lazım.
Tamam, drop'u alırız, gelin.
Alanda değiliz.
Yani gördüm vurdum. Kulübenin oradalar.
Bir de orada ya.
Sakin ama.
İşte orada.
Hey babam aldı. Şimdi her yere gitmiş yiyecek baba. Baba o adam
Açılır, biri sağdan açılır.
Nasıl vurdu, ben kaçtım.
Ahmet abi düştü ya.
Ben kaçtım, ben nasıl vurdu ya?
yiyor.
Serdar kaldırman lazım, ben ileride ya.
Bir tane sis atın buraya. Sis var mı sis?
Bayıldım.
Abi sis atıyorum ben.
Ahmet abi. Ben bayıldım onu. Hakan sen de o tarafa bak. Kayanın arkasına.
Adamı vur Hakan. Adamı vur Hakan, adam vur. Suç yok.
Şu kayanın arkasına geçti. Bak onu kaldırmaya gitti.
Nerede ki abi, ben göremedim ya.
Kayanın orada la.
Arkasına. 260 kaya var. Kayanın orada.
Babamın düşünce seviyesi gidiyor.
Vallahi göremedim. Ha, adam beni gördü Serdar.
Korktu ya.
Buradan kafa çıkartma. Bu alanı da onlara verdi ya. Ne yapacağız biz?
Kayanın orada bak.
<clears throat>
Benim yanıma doğru gelin.
Serdar açılmamız lazım Serdar sağdan.
Benim yanıma doğru gelin.
Geliyorum abi, ben şu an geliyorum.
Ben adamı göremedim. Yerimi değiştirdim.
Biri çok yedi. Bak şuradalar Serdar.
Gör.
Ahmet abi çok gittin. 80 metre geliyoruz.
Enemies ahead!
Ha, soldan açık.
Alana bak. Allah Allah Allah. Ben bayıldım.
Ahmet abi canı az. Ah, tamam. Ya Serdar kanka ama çok geride kaldın ya.
Kanka ben onu yer değiştirmesinler diye ateş edildim ya. Ben alan vurmadı. Ben adam vurdu.
Alan. Ha adam mı vurdu?
Ben adam vurdu.
Sağdan iyi açıldık ama ya.
Şey de var. Şey de.